Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu cep telefonu alımı amacıyla kullandırılan tüketici kredilerinde vade sınırının belirlenmesinde dikkate alınan 5000 liralık tutarı 12.000 liraya çıkardı. Söz konusu vade 12.000 liranın üzerindeki cep telefonlarında ise 3 ay olarak uygulanacak. TV41 mikrofonlarına açıklamada bulunan telefoncu esnafı Ali Yılmaz, alınan kararın piyasaya etkisini değerlendirdi.
5 bin liraya kadar olan cihazlarda taksit yapılıyordu. Şimdi bunu BDDK'nın yeni kararıyla birlikte 12 bin liraya çıkması şöyle bir sıkıntı piyasaya yansıtacak. Şimdi 12 bin liralık cihazlar yani 5 bin liraya kadar olan cihazları herkes alabiliyordu. Şimdi 12 bin lira bütçeyi zorlayacak. Bu da tabii ki Türkiye'de yüzdelik kesimde %10'a %20'ye tekamül edecek. Bu %20'lik cihaz alacak olan kişiler de 12 bin lira ve üzeri cihazları tercih edemeyecek haliyle. Çünkü bir alım gücü var. Piyasanın zaten burada bir sıkıntısı var. Alım gücü zayıflamış, alım gücü düşmüş. Yani biz bununla alakalı şöyle düşünüyorum. %100 etkileyecek bir kere piyasayı. İnsanların telefon alım gücü düşecek. Biz de burada bir satıcı olarak GSM sektöründe bir esnaf olarak biz de bundan olumsuz yönde etkileneceğimizi düşünüyorum.